Evet arkadaşlar, bugün keşkek yapıyoruz. Öncelikle yıkamış olduğumuz buğdaylarımızı düdüklümüze ekliyoruz. Evet, buğdaylarımızı güzelce yıkıyoruz. Düdüklümüze alıyoruz. Kişi sayısına göre buğdaylarımızı artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Üzeri için bir tane tavuk, kalçalı but koyuyoruz. Yıkamış olduğumuz tavuğumuzu buğdaylarımızın üzerine ekliyoruz. Üzerine ılık su, çok fazla su da olmasın, çok fazla kuru da olmasın. Tavuğumuzun üstünü geçene kadar dolduralım. Evet. Biraz daha koyduk mu? Şimdi biraz tuz ekleyelim. Şimdi buğdaylarımız haşlanana kadar, tavuğumuz haşlanana kadar kaynatıyoruz. Daha sonra tavuklarımızı didikleyeceğiz. Tekrar içine atacağız. Şöyle 3-4 çay kaşığı tuz. Şimdi altını açıyoruz. Düdüklümüzün ağzını kapatıyoruz. Altını açıyoruz. Bir 20-25 dakika, yarım saat haşlamaya bırakıyoruz. Daha sonra tekrar düdüklümüzün ağzını açıyoruz. Haşlandı mı haşlanmadı mı ona göre tavuklarımızı didikleyip keşkeğimizi hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi düdüklümüzü açtık. Buğdaylarımız pişmeye başlamış. Şimdi tavuğumuzu alıyoruz. Şöyle güzelce. Tavuğumuzu alalım. Tavuğumuzu güzelce didikleyelim. Ondan sonracıma tekrar keşkeğimizi pişirmeye devam edelim. Hatta bu arada biraz daha buğdaylarımız pişsin. Şöyle alayım. Buğdaylarımızın altını açıyoruz. Biraz daha kaynamaya devam etsin. Daha sonra da tavukları içine atıp pişirmeye devam edeceğiz. Şimdi tavuğumuzu kenara alalım ve biraz soğutup ondan sonra didikleyelim. Evet arkadaşlar, tavuklarımı güzelce didikledim. Şimdi keşkeğimize, buğdaylarımıza bakıyoruz. Birazcık su var içinde. Şimdi altını açıyoruz. Tavuklarımızı içine ekliyoruz. O şekilde dövüyoruz. Biraz daha çeksin suyunu.
Evet, başlıyoruz dövmeye. Şöyle büyük göze alalım. Daha kolay, daha rahat ve hemen hızlıca. Şöyle arkadaşlar. Büyük gözdeyiz şu an. Şöyle kameramı ayarlayayım. Gördüğünüz gibi altını açtık. Evet, buğdaylarımızı güzelce dövüyoruz. Çok fazla ezmeyin. Sadece böyle biraz tane tane olduğu da belli olsun. Evet, şöyle güzelce. Yandı. Biraz altını idareye alalım. Hem suyunu çekiyor hem de keşkeğimizi bu sırada dövüyoruz. Gördüğümüz gibi.
Keşkeğimizi biraz daha tamamen şöyle. Daha sonra üzerine toz biberli sos yapacağız. Güzel tereyağlı, güzel bir sosumuz olacak. O şekilde sunuma geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Keşkeğimiz hemen hemen hazır. Biraz daha ezersek iyi olacak. Şöyle altını biraz daha açayım. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir dövdük. İyice dövelim. Şöyle ezelim. Biraz tane tane oldu. Biraz da ezildi. Şöyle göstereyim. Aslında şu an biraz tam kıvamı gibi. Bir tık daha ezersek. Tamamdır. Keşkeğimiz hazır gibi. Şimdi sosuna geçeceğiz. Keşkeğimiz hazır. Şimdi sıra sosunda. Keşkeğimizi şöyle alalım. Hatta keşkek burada kalabilir. Şöyle bir tarafa alalım. Şimdi güzelce bir sos hazırlayalım. Şurayı kapatıyoruz. Orta ateşte güzel bir tereyağlı sos ayarlıyoruz. Öncelikle bir kaşık tereyağı. Bir yemek kaşığı. 2 yemek kaşığı da olabilir. Şöyle 2 yemek kaşığı tereyağı.
1 yemek kaşığı sıvı yağ. Arkadaşlar isterseniz bunu sosu için salça sosu da yapabilirsiniz. Ama ben toz biberli sos yapacağım. Tatlı toz biber. Evet, yağımız güzelce erisin. Bir kaşık alayım. İçine toz biber katacağım. Biraz da toz biberle yağımızı pişireceğim. Eriteceğim. Sonra sosumuz hazır ve sunuma geçeceğiz. Şöyle çekeyim, erisin. Şimdi toz biberimi atabilirim. Şöyle. Bir yemek kaşığı kadar atmanız yeterli olur veya 1,5. Onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, sosumuz hazır. Harika bir görüntüsü var. Şimdi arkadaşlar sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi keşkeğimizin sunumunda sıra. Şöyle keşkeğimizi şöyle göstereyim hatta. Bakın. Şöyle keşkeğimizden alıyorum. Biraz buğdaylar ezildi. Biraz tane tane. Bu da ağzımıza lezzetli bir tat gelmesi için şöyle göstereyim. Bu lezzetli keşkeke kim hayır diyebilir ki? Şöyle alıyoruz. Güzelce. Tavuklu keşkek. Kaldıralım. Şimdi güzelce sosumuzu dökelim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi keşkek sunuma hazır ve gerçekten harika bir görüntüsü var. Şimdiden deneyen tüm arkadaşlarıma afiyet olsun.